Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber Harry Potter alışverişimi yapacağız. 3 parça. Aslında ben bunu açtım. <laughs> Dayanamayıp açtım. İçindeki poşetleri falan da açtım. Şimdi size detaylı olarak göstereceğim. O zaman başlıyor ki. İlk önce kitabı göstereceğim. Sırlar Odası kitabı kaç sayfa? 313 sayfa okurum. Böyle bir kitabımız var. Bunu aldım. Diyaner'den aldım arkadaşlar bunu. Siz de isterseniz alırsınız. Şimdi kupamız var bir tane. Şuradan yıldızı var. <laughs> Nereden çıkıyor? Geçenki gibi yırtmak istemiyorum kalemlerdeki kutuyu. Aa, çıkmıyor. Böyle. Gayet güzel kupa. Ya dur. Yıldız içine düşmüş. Heh. Gayet güzel bence. Başka türleri de vardı da ben Harry Potter yazılı gözlüklüyü aldım. Yoksa başka vardı daha. Şimdi geri içine koymama gerek yok aslında. Şöyle dursun. Evet, şimdi buna geldik. Arkadaşlar içinde oyuncak çıkacak. Böyle bölmeleri var. 1, 2 ve oyuncağın çıkacağı yer 3. Önce birinciyi açacağız. Aslında bu böyle paketli de ben açtığım için daha önce oyuncağın ne çıkacağını da biliyorum. Size sürpriz olsun, söylemeyeyim. Böyle şöyle galiba, bir dakika. Yeniden açamıyorum. Çok sert açılıyor ya. Ah. Şu an tokayla deniyorum açmayı. Ben az önce bunu nasıl açtım? Aa, tuttum. Bir dakika. Açılıyor. Açıl. Heh, açıldı. Tamam. İçinden böyle Hogwarts yazılı değil. Ha, ters tutuyorum. <laughs> Hogwarts yazılı bir şeyimiz çıktı. Sticker mı? Sticker değil. Tamam. Güzel. Şöyle şuraya koyacağım. Bölmeyi de geri kapatıyorum. <laughs> Heh. Şimdi ikinci bölmeye geçtik. Bu rahat açılıyor diye hatırlıyorum. Evet, bu rahat açıldı. Çıkmıyor ya. Böyle. Ve üçüncü bölmeye geldik. Şimdi hazır mıyız? Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Dur bir dakika. Öncelikle şuraya bakmak istiyorum. Hani size göstereceğim. Ben baktım. Karakterler böyle. Bize hangisi çıkacak acaba? Ben biliyorum da söylemeyeyim. Tamam. Şimdi aslında bunlar poşetten çıkıyor. Ben yine de açtığım için. Böyle. Heh. Böyle. Çok tatlı. Kurbağa. Ve oyuncak geliyor. Hazır mısınız? Böyle bir oyuncağımız çıktı. Adına bakalım hemen. Ya ben bunu dizide hiç hatırlamıyorum. Sonlarda mı bu acaba? Dur. 9. karakter bu çıktı. Adı neymiş? Neville yazıyor. Neville çıktı bize. Dur hatta işaretleyelim. Bir dakika. Kalem alıyorum şuradan şu an işaretlemek için.
Neville'ı işaretliyorum. Çıktı bize. Heh, tamam. Böyle işaretledim. Maviyle boyadım. Fazla belirginleşmemiş. Sorun değil. Karakterimiz bence tatlı. Ha bir dakika, bunun şeyi de var. Asası da var içinde. Yine poşetten çıkıyor arkadaşlar. Alırsanız poşetleri atmayın. Ben az daha atıyordum. Siz dikkatli olun bu konuda. Dur. Heh. Taktım. İki eline de takılıyor asası. Şöyle. Bence tatlı. Şöyle dursun bir. Şurada kurbağası. Ay düştü. Şöyle göstereyim. Düşme. Hala henüz durmadı da. Belki durur şöyle. Heh, neyse o da öyle gözüksün. Böyleydi. Bu karakter çıktı. Neville galiba adı. Evet, Neville. Dediğim gibi dizide hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Siz bunu hızlandırılmış izleyeceksiniz ama benim bayağı bir süremi aldı açması falan bunu. Neyse. Bugünlük bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bye.